Durmak yok, illüzyon ekonomisine tüm hızıyla devam arkadaşlar. İllüzyon ne olduğunu hepiniz az çok biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Ama çok kısa bir şekilde tarif edersek bir şey varmış gibi gösterilip aslında olmaması ya da bir şey yokmuş gibi gösterilip aslında hala orada duruyor olması. Bu konuyla ilgili çok güzel filmler de var. İzlemenizi tavsiye ederim. Şöyle bir Google'a girip araştırdığınız zaman göreceksiniz zaten. Prestij bunlardan birisi mesela arkadaşlar. Neyse, biz illüzyondan yola çıkarak Türkiye ekonomisini biraz konuşacağız. Aslında nasıl büyük bir sihirbazlık yapıldığını sizlere anlatmaya çalışacağım. Aslında sadece bugün Sayın Nebati ve TÜİK'in yaptığı açıklamalar bile Türkiye ekonomisinin nasıl bir illüzyonla yönetildiğini çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Dolara bakıyorsunuz, illüzyon var. Dış ticaret açığına bakıyorsunuz, illüzyon var. İhracatın açıklanıp ithalatın açıklanmıyor olmasına bakıyorsunuz, orada da illüzyon var. Merkez Bankası rezervlerine bakıyorsunuz, illüzyon var. Bütçe açığına bakıyorsunuz, orada da illüzyon var. Diğer taraftan enflasyon rakamlarına bakıyorsunuz, illüzyonun babası zaten orada var arkadaşlar. Evet diyorum ya, bütün bunları konuşacağız. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Sayın Nebati'nin 2022 yılı değerlendirmesi vardı arkadaşlar ve özellikle bütçe açığına vurgu yaparak dedi ki bütçeyi o kadar iyi yönettik, aldığımız önlemler o kadar çok işe yaradı ki günün sonunda sadece 139 milyar liralık bir bütçe açığı verdik. Peki işin gerçeği bu mudur arkadaşlar? Hayır, kesinlikle değildir. Şimdi ispatlayacağım. Bakın, Sayın Nebati'nin buna bir cevabı varsa alenen açıklasın. Bütün o büyük kanallarda söylesin. Bizim 139 milyar lira mı yoksa 956 milyar lira mı bütçe açığı verdiğimizi ortaya koysun kendisi de. Ben buradan çok net bir şekilde söylüyorum. Türkiye Cumhuriyet tarihinin en yüksek bütçe açıklarından birisini 2022 yılında vermiştir arkadaşlar. Çünkü biz 139 milyar lira değil tam 956 milyar liralık bütçe açığı verdik ve aslında 2022 yılındaki beklentimizi, yani 278 milyar liralık bütçe açığı beklentimizi tam 3'e katladık arkadaşlar. 3'e katladık. Hatta 3'ün biraz daha üzerine çıktık ama neyse 3'e katladık diyelim 956 milyar lirayla. Peki nasıl oluyor bu diyeceksiniz. Gayet basit arkadaşlar. Biz yılın ilk yarısında bütçeyi bitirdik aslına bakarsanız. Haziran itibarıyla Türkiye'nin bütçesi bitti, harcandı, yok oldu. Peki ne yaptık? Haziran ayı itibarıyla tam 817 milyar liralık bir ek bütçe hazırladık. Cumhuriyet tarihinin en yüksek ek bütçesi diyebiliriz. Hatta normal bütçeden bile fazla olan bir bütçeydi neredeyse. Evet, 2022 yılındaki bütçeden fazla değildi ama 2017-2018'lere bakın, oralardaki Bütçelerin ne olduğunu görün ve bu ek bütçenin onlardan ne kadar fazla olduğunu fark edin diye söylüyorum bunu. 817 milyar liralık ek bütçe yapıldı. Neden? Çünkü Haziran ayı itibariyle bizim bütçemiz bitmiş idi. Bu yapılan ek bütçenin tamamı aslında bütçe açığıdır. Bunun altını özellikle çizmek istiyorum. 817 milyar lira. Sonrasında da Kasım ayında yeni bir illüzyon yapıldı. Çünkü o ek bütçe de bitmişti. Tahakkuk ettirilen vergiler, yani sadece deftere giren vergileri baz alarak dediler ki biz bütçe fazlası verdik Kasım ayında. Hayır arkadaşlar, çünkü onlar tahsil edilmiş vergiler değildi. Neyse, onu da bir tarafa bırakıyoruz. Kabul edelim. Böyle olduğunu kabul edelim. Ama arkadaşlar 817 milyar liranın da tüketilmediği anlamına gelmiyor bu. Ve Aralık ayına geldiğimizde bütçe açığı bir kez daha karşımıza çıktı. 139 milyar lira olarak. Yani ilk yapılan bütçe bitti. Haziran'daki ek bütçe bitti. Onun üzerine 139 milyar liralık da negatif bütçeye geçtik. Ve Sayın Nebati bunu bir başarı hikayesi olarak anlatıyor. Oysa çıkıp şunu söylemesi gerekiyor. Türkiye yapılan ek bütçeyle birlikte tam 956 milyar liralık bir bütçe açığı vermiştir. Ve bu bütçe açığı Cumhuriyet tarihinin en yüksek bütçe açıklarından birisidir. Biz bütçeyi yönetemedik. Sizlerden özür diliyoruz. Bu kadar çok zam yapmamızın arkasında da bu yatıyor demesi lazım. Ama bunu demiyor. Biz başarılı yönettik. Bizim yaptığımız şeyler işe yaradı. Onun için de biz bütçe açığını düşük tuttuk diyor. Tekrar altını çizerek söylüyorum. Bütçe ve ek bütçeden sonra 139 milyar liralık bütçe açığı verdik. Ek bütçeyi işin içine kattığımız zaman aslında Türkiye tam 956 milyar liralık bir bütçe açığı verdi ve Cumhuriyet tarihinin en büyük bütçe açıklarından birisidir. Aynı zamanda bu Cumhuriyet tarihinin en önemli ekonomi illüzyonlarından da birisidir arkadaşlar. Bakın, burada bir şey yaptık ama aslında yok. Burada bir şey yapmadık, aslında var demektir. Bunun adı da illüzyondan başka bir şey değildir arkadaşlar. Farklı bir illüzyonda TÜİK yaptı ve TÜİK'in yaptığı bu illüzyon ne yazık ki memurun, emeklinin, asgari ücretlinin daha da fakirleşmesini beraberinde getirdi arkadaşlar. Nedir o illüzyon? Kasım ayında %84 civarında olan enflasyonun, resmi enflasyonun, inandırıcı olmayan enflasyonun, aslında hayatımızın içinde olmayan enflasyonun, biliyorsunuz biz bunun çok daha üzerinde bir enflasyon yaşıyoruz. %250-300 civarında bir enflasyon olduğu ortada. Konut fiyatlarına baktığınız zaman, araç fiyatlarına baktığınız zaman, ekmek fiyatlarına baktığınız zaman, gıda fiyatlarına baktığınız zaman, ulaşım fiyatlarına baktığınız zaman, enerji, elektrik ya da doğalgaz fiyatlarına baktığınız zaman, benzin, mazot fiyatlarına baktığınız zaman Türkiye'deki enflasyonun %250-300 arasında olduğunu görüyorsunuz. Sadece kiralar %300'e yakın artmış durumda hem İstanbul'da hem Türkiye genelinde. Ona rağmen %84'lük bir enflasyon çıkartıyordu. Biz de eyvallah diyorduk. Ama Aralık ayında çok enteresan bir illüzyon daha yaptı TÜİK. Dedi ki %64'lük enflasyon var Türkiye'de ve buna bağlı olarak memura, emekliye sadece %15'lik bir fark yansıdı. Sayın Cumhurbaşkanı devreye girdi, %30 yaptı. Oysa %85'lik bir enflasyon açıklanmış olsaydı, nispeten gerçeğe yakın bir enflasyon açıklanmış olsaydı zaten 35'lik fark alıyordu. Evet, 35 puanlık fark alıyordu emekli ve memur. Bunun üzerine bir %15 eklendiği zaman %50 zam olacaktı. Ama gördüğünüz gibi yine TÜİK'in o muhteşem illüzyonuyla bir anda 20 puanlık düşüşle birlikte memur ve emekli sadece %30'luk zam alabildiler. Bu illüzyonun babalarından birisiydi. Neden? Onu da anlatacağım şimdi sizlere arkadaşlar. Gıdanın enflasyon içerisindeki payı, sepet içerisindeki payı %20. Ama açlık yoksulluk sınırlarına bakıldığı zaman, aynı zamanda açlık ve asgari ücret orantılarına bakıldığı zaman şu anda açlık sınırının altında kalan bir asgari ücretin olduğunu gördüğümüz zaman aslında gıdanın payının enflasyonda, hane halkına yansıyan enflasyonda çok yüksek olduğunu biliyoruz arkadaşlar. %20 bile olsa fark etmez şu söyleyeceklerim nedeniyle. Bakın, aynı TÜİK bugün tarım üretici fiyatlarını açıkladı. Tarım üretici fiyatlarını hangi ayın? Aralık ayının arkadaşlar. Ve Aralık ayında tarım üretici fiyatları artmış. %151 oranında artmış üstelik. Bir kez daha söylüyorum. Aralık ayında tarım üretici fiyatları %151 oranında artmış. Buna rağmen nasıl oluyorsa 20 puanlık bir düşüş oluyor. Gıda fiyatları yükseliyor. Tarım üretici fiyatları yükseliyor. Hem de kontrolsüz bir şekilde yükseliyor. Türkiye'de enflasyon 20 puan birden düşüyor. Bunun adı illüzyon ekonomisi, illüzyon enflasyonu değildir de nedir? Lütfen sizler söyleyin bana. Ben başka bir şey söylemeyeceğim. Bakın, sadece şu iki açıklama, şu iki veri bile bize gösteriyor ki Türkiye'de korkunç bir illüzyon ekonomisi uygulanıyor ve bu illüzyon ekonomisi yüzünden insanlarımız, halkımız, vatandaşlarımız, orta gelirlimiz her geçen gün biraz daha fakirleşiyor. Bu arada yeni evim projesi açıklanıyor. Bugün açıklandı ve 60 bin, 70 bin, 80 bin lira geliri olanlar orta gelir sınıfı olarak belirlendi. Ama 60, 70, 80 bin lira kazanan kaç kişidir? Türkiye nüfusunun oranı nedir? O da apayrı bir tartışma konusu. Şimdi Türkiye'deki illüzyon ekonomisiyle ilgili ayrıntıları sizlerle paylaşayım. Mesela dolar 24 lira olması gerekirken enflasyona bağlı olarak, resmi enflasyona bağlı olarak 24 lira olması gerekirken ekranda biz 18 lira görüyoruz. Maliyetler içerisindeki doların etkisi 30-35 lira arasında, euronun, sterlinin keza öyle. Öbür taraftan Merkez Bankası'nın rezervlerine bakıyorsunuz. Swap'ları çıkarttığınızda negatif ortamdayız. Üstelik neredeyse 50 milyar dolar civarında. Enflasyona bakıyorsunuz. Bizim yaşadığımız enflasyonla TÜİK'in açıkladığı enflasyon arasında hiçbir bağlantı yok. Aynı zamanda maaşlarımıza zam yapılıyor ya, o zamlarla TÜİK'in enflasyonunun da alakası yok. Asgari ücret %54 neye göre arttırılıyor anlamak mümkün değil. Çünkü TÜİK'in açıkladığı enflasyon %64 arkadaşlar. Evet, %64'lük enflasyona rağmen %54 oranında asgari ücret arttırıldı. Yani kafadan %10 oranında siz fakirleşin kardeşim denildi. Kısa vadeli borçlarımız artıyor, hem de çok tehlikeli bir şekilde artıyor. Kısa vadeli borç son bir yıl içerisinde ödenmesi gereken borçlar anlamına geliyor. Önümüzdeki bir yıl içinde ödenmesi gereken borçlar, ama haber sitelerine bakıyorum, uzun vadeli borçlarımızın azaldığı anlatılırken kısa vadeli borçlarımızın arttığı hiçbir şekilde anlatılmıyor. Alın size babalar gibi illüzyon ekonomisi. Bütçe fazlamız. Bütçe fazlamız Kasım ayında nasıl oluyorsa bir anda artı veriyor. Ama bütçe açığımızın gerçek rakamı bizlerle paylaşılmıyor. 800 milyar liranın aslında Haziran'da ek bütçe olarak karşımıza çıkartıldığı, sonrasında da yılı 956 milyar lira gibi korkunç bir rakamla kapattığımızı kimse söylemiyor. Bütçenin borcu 4 trilyon liraya gelmiş durumda. Bütçenin borcu bakın 3.8-3.9 trilyon lira civarlarında geziyor. Kimse bundan bahsetmiyor. Türkiye sadece ihracat yapıp ithalat yapmıyormuş gibi bir davranış içindeyiz. Oysa ihracatımızdan çok daha fazla ithalatımız artıyor. Çünkü Türkiye üretmiyor. Türkiye çiftçisini göz ardı etmiş durumda. Türkiye üreticisini, KOBİ'sini tamamen göz ardı etmiş durumda. Diğer taraftan bir bakıyorsunuz dış ticaret açığı 110 milyar dolara gelmiş ve Türkiye büyük bir ödemeler krizine doğru gidiyor ve Türkiye'de her an çıkabilecek bir kur krizi insanlara yansıtılmıyor. Yansıtılmasın diye de elde avuçta ne varsa harcanmaya devam ediyor. Borsaya dönüyorsunuz, bakıyorsunuz suni bir şekilde, hem de bizim paralarımızla, evet varlık fonunun parasıyla, yani devletin parasıyla sadece seçim kazanmak için suni bir şekilde yukarıya taşınmaya devam ediliyor. Anlayacağınız arkadaşlar, Türkiye'de tam anlamıyla bir illüzyon ekonomisi yürütülüyor ve bu illüzyon ekonomisiyle Türkiye korkunç bir çıkmaza doğru sürükleniyor. Bakın bugün krizlerle atlatabileceğimiz ekonomiyi yarın büyük bir buhrana doğru sokuyorlar ve yıllarca, belki 10 yıllarca Türkiye'nin işin içinden çıkamaz bir hale gelmesine neden oluyorlar. Ve bunun bedelini de her zaman olduğu gibi Türkiye'deki vatandaş ödüyor. Nasıl ödüyor? Fakirleşerek ödüyor. Satın alma gücünü kaybederek ödüyor. Barınma ihtiyacını karşılayamayarak ödüyor. Türkiye borçlanarak ödüyor. Vatandaş borçlanarak ödüyor. Ve sonrasında Sayın Nebati çıkıyor, diyor ki merak etmeyin, Her şey harika, her şey kontrolümüzde. Bizim beklentilerimizden daha iyi yönettik biz bütçeyi. Bırakın Sayın Nebati, 956 milyar liralık bir bütçe açığı verdiniz. Sayın Nebati, Türkiye Cumhuriyet tarihinin en yüksek bütçe açıklarından birisini verdiniz. Siz çıkın da önce TÜİK'in enflasyonu, tarım üretici fiyatları ve gıda fiyatları artarken nasıl düşürdüğünü açıklayın. Önce bunun açıklamasını yapın, sonra bütçeyi nasıl olsa tekrar konuşuruz. Evet, bu videomun da sonuna geldim. Yeni videoda tekrar birlikte olacağız. Görüşene kadar hoşça kalın, mutlu kalın. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Abone olmayı ihmal etmeyin. Bildirimlerinizi mutlaka açın. Sizlere çok daha hızlı bir şekilde ulaşıyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz mutlaka dostlarınızla paylaşın. Katıl butonuna basarak kanalımıza destek verebilirsiniz. Ve beni hem Instagram hem de Twitter'dan da takip etmeyi ihmal etmeyin. Hoşça kalın, mutlu kalın dostlarım.